Nazım. Şimdi Mahmut. Kaldırdı. Kaleci Enver eliyle hemen başlattı Ali. Döndü. Kıvanç. Ortada Mahsun. Top Özkan'da kaldı. Ercan'ın baskısı vardı orada. Kıvanç. Mahsun'dan önce Vedat'ta kaldı. Vedat vurdu. Enver çıkardı. Limangücü takımı ard arda gollere yaklaşıyor. İki pozisyondan değerlendiremediler. Özkan Ali ile 2'ye 1'e girmek istedi. Ercan savunmada dikkatli. Topun sahibi oldu. Sonunda Yener bindiriyor. Şimdi Yener'i gördü. Ali geldi. Yener'i karşılamaya çevirdi. Ali'den döndü o top. Yener'de hala. Yener çıkartabilecekler mi topu oradan? Çıkarttılar. Arka tarafta Nazım içeri çevirdi. O top Özkan'da kaldı. Özkan. Şimdi Mahsun. Mahsun tersi çok iyi gördü. Ali. Nazım var arkasında Ali'nin. Mahsun geldi aldı yine topu derken Vedat'ta kaldı o top. Vedat. Solunda Yener var. Vedat sıyrıldı Ali'den. Açısını kaybetti Vedat. Ali mücadeleyi bırakmadı. Top hala Vedat'ta. Şimdi Mahmut. Ortada. Ali yetişebilecek mi o topa? Mahmut. Ali mücadelesi Mahmut'ta kaldı. Mahmut uzaklaştırdı. Vedat'a doğru. Ali ayağını soktu. Şimdi Kıvanç. Mahsun. Nazım'ın müdahalesi. Cevat gitti uzun boyuyla ceza alanına bu köşe vuruşunda. Arkada Özkan top bekliyor. Arka tarafa Özkan'a doğru gelişine vurmak istedi. İstediği vuruşu yapamadı Özkan. Yener'le mücadelesi. O top Yener'de kaldı. Şimdi Ali bırakmadı. Yener çevirdi içeriye. Ali'nin müdahalesi. Köşe vuruşu kullanacak mı? Out. Şimdi Mahsun. Özkan. Mahsun. Özkan'a doğru. Yener orada savunmada kademede dikkatli. Döndü kalecisi Mehmet. Tekrar Yener.
Gel gel topla gel gel.
Yener önünde boş bir alan var Yener'in. Mahmut'un koşusu var.
Kaçırma en arka, en arka.
Şimdi Mahmut'a doğru o top Vedat'ta kaldı.
En arka.
Arka tarafta Ercan kontrolü iyi. Ercan plaseyi gönderdi yandan out. Düşünce iyi Ercan'dan, çerçeveyi tutturamadı. <clears throat> Cevat. Ali'ye vermek istedi. Mahmut dikkatli savunmada. Nazım bıraktı Yener. Solunda Ercan var. Sağında Nazım var Yener'in. Şimdi Ercan'ı gördü.
Ercan karşısında Özkan var. Nazım'dan önce Ali'nin müdahalesi var orada. Mahsun tek oynadı. Özkan dribbling halinde pasını verdi. Ali'nin biraz uzağında kaldı top. Kaleci Mehmet'te kaldı. Şimdi Nazım. Ercan sıyrıldı Ali'den. Verdi pasını Mahmut. Çaprazdan sert vurduk. Kaleci Enver'in müdahalesi. Köşe vuruşu kullanacak Limangücü. Ercan. Döndü geriye. Yener. Tekrar Ercan. Ali'nin ön alanda baskısı var. Yener önünde boş bir alan var. Yener çok şık sıyrıldı rakibden. Yener vurdu. Enver çıkardı. Ercan vurdu. Enver çıkardı. Şimdi Ali. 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 Ali kendi gitti. Yener savunmada dikkatli. Ortaya Nazım geldi. Mahsun ayağını sokmak istedi. Yener kaleye vurdu. Savunmadan döndü. Şimdi Vedat. Çevirdiği yerde Yener bir daha çevirdi. Ali, kaleci Enver. Enver pas atacak arkadaşlar. Şimdi Mahsun. Özkan. Özkan, Ercan. Vedat'la 2'ye 1'e girdi. Ercan tekrar verdi. Vedat vurabilecek mi? Kıvanç da onu, Cevat da o noktadaydı. Enver topun sahibi oldu. Şimdi Mahsun. Şimdi Cevat. Cevat döndü geriye. Mahsun uzak mesafe. Verdi pasını. Özkan çaprazdan çekti şutunu. Ali dokundu. Top ağlara gitti. Skor 1-0 oldu. Şimdi Ali.
Yaklaş.
Top hala Ali'de. Verdi şimdi Cevat. Özkan'a doğru Yener girdi araya. Vedat.
Ben de burası.
Ercan. Ercan sıyrıldı. Ercan şut açısı arıyor. Ercan vurmaya çalıştı. Savunmanın da müdahalesi var orada. Kaleci Enver eliyle hemen başlattı. Ali sağında Özkan var. Direkt kaleye vurdu Ali, out. Yener. Şimdi Ercan. Ortada Vedat var. Nazım'ın koşusu var şimdi. Top hala Ercan'da. Arada Vedat'ı gördü. Vedat'ın kontrolü iyi olmadı. Özkan'da kaldı o top.
Evet.
Özkan çekti sola. Top hala Özkan'da. Verdi pasını Ali. Ortada Mahsun. Mahsun sıyrılamadı rakibinden orada. Ercan çok iyi aldı. Ercan içeriye çevirdi. Orada Cevat ve Enver'in müdahaleleri. Top Ali'de kaldı. Kritik müdahaleler geldi oradan. Mahsun'dan top kaybı geldi. Nazım vurdu kaleye. Cevat'tan döndü. Özkan uzaklaştırdı. Şimdi Enver.
Enver eliyle direkt Ali'ye oynadı. Ali Yener mücadelesi. Ali'de kaldı top. Ali indi. Ali vurdu. Mahmut'tan döndü. Ali çekti şutunu. Mahmut'tan döndü top. Şimdi Yener'de. Verdi pasını Ercan. Vedat. Top hala Vedat'ta. Ali izin vermedi. Özkan duvara çarptırdı. Mahsun'la buluşturdu o topu. Şimdi Cevat. Döndü geriye Mahsun. Ali. Tekrar Mahsun. Ortaya Özkan geldi. Biraz uzağına bir pas oldu Mahsun'dan. Savunmada Vedat'ta kaldı o top. Ercan. Yanında Vedat var. Ercan plaseyi verdi. Direkten döndü. Ercan çok temiz bıraktı köşeye. Enver'in de müdahalesi var orada. Direkten döndü o top. Ali Mahmut mücadelesi. Ali iyi sakladı topu. Mahmut mücadeleyi bırakmadı. Mahsun. Ali. Ali çekti şutunu. Nazım'dan döndü o top. Şimdi Özkan. Mahsun'un koşusu var. Kaleci Mehmet. Mahmut. Ortada Ercan. Ercan attı fake'ini. Ercan çekti şutunu. Cevat'tan döndü. Top tekrar Ercan'a geldi. Verdi pasını Mahmut. Döndü geriye. Kalecisi Mehmet. Kaldır topu Ercan. Karşısında Cevat var. Özkan da geldi orada yardıma. Ortada Mahmut var. Açtı oyunu Nazım. Nazım dribling halinde pasını verdi Ercan. Ercan attı fake'ini yine. İçeriye girdi. Ters bir vuruş orada Ali'den. Beraberlik golü geldi. Skor 1-1 oldu. Mahmut kullandı köşe vuruşunu arka tarafta. Nazım bıraktı. Yener. Aldı sağına. Yener vurdu üstten out. Şimdi Cevat. Ali. Ali direkt kaleye vurdu. O da üstten out. Cevat. Verdi pası şimdi Mahsun. Ercan Cevat mücadelesi. Vedat da orada. Kimde kalır o top? Liman gücünde kaldı. Şimdi Ercan karşısında Mahsun var. Rahatlattı takımını Nazım. Döndü. Yener. Yener. Önünde boş bir alan var. Yener vurdu kaleye. Kaleci Enver müthiş çıkardı. Ercan kullanacak köşe vuruşunu.
Kale alanında Nazım vurdu, Enver. Kale boş, Ali'ye verdi. Ali kontrolünü yapabilse karşı karşıya kalabilirdi. Şimdi Ali'de top. Açısı komple kayboldu. Yener'e çarpan top kaleci Mehmet'te kaldı. Eliyle hemen başlattı. Vedat. Vedat kendi gitmek istiyor. Mahsun'la Ali'nin müdahalesi var orada. Nazım pasını verdi. Ercan. Ercan uzak köşeyi düşündü. Vedat'ı düşündü. Savunmanın müdahalesi. Köşe vuruşunu Vedat'la kullanacak Liman Gücü. Arka tarafa kaldırılan top Ercan'a kadar geldi. Karşısında Ali var Ercan'ın. Döndü geriye Yener. En geriye kalecisi Mehmet. Tekrar Yener. Mahmut. Mahmut, Ali'nin baskısı var Mahmut'a. Şimdi Mehmet. Tekrar Mahmut. Ters tarafta Ercan boş görebilecek. Şimdi gördü orayı Mahmut. Onu karşılayan Mahsun. Yener. Mahmut. Ayağa paslar. Sürekli atan yönünde işliyorlar. Vedat'ın önünde kaldı. Vedat çevirdi. Ercan çaprazdan vurdu, out. Şimdi Cevat. Karşısında Yener var. Cevat geldi ortaya doğru. Gelişini Özkan vurdu üstten, out. Şimdi Cevat. Terse döndü Özkan'a doğru. Mahmut'ta o top. Vedat. Döndü geriye. Nazım. Yener. Şimdi Vedat. Verdi pasını. Ercan. Tekrar Vedat'a. Vedat'tan tekrar Ercan'a. Kaldırdı arka tarafa. Yener gelişine vurdu. Out. Mücadele yeniden başladı. Masum bir sakatlık geçirmişti. Her iki takım da birer kişi eksik oynayacak bu dakikalarda. Şimdi Mahmut. Mahmut Ali bırakmadı. Mahmut da mücadeleyi bırakmadı. Topu kaybetmedi. Döndü geriye Yener. Ortada şimdi Vedat. Tekrar Yener. Açtı oyunu terse Ercan'a doğru. Ali'ye çarptı o top. Vedat'ta kaldı. Döndü geriye kalecisi Mehmet. Uzun oynadı. Ercan'a doğru. Şimdi Ercan. Vedat. Ercan. Tek oynadı. Mahmut. Tekrar Ercan. Çaprazda. Tekrar Mahmut'a verdi. 2 oldu. Mahmut'a verdi. Organize gelişen bir atak. Liman Gücü oyuncularından. Skoru 2-1'e getirdiler Mahmut'un golüyle. Şimdi Özkan.
Ali Özkan paslaşması. Ali çaprazdan vurdu. Kaleci Mehmet'ten kritik bir kurtarış geldi. Enver. Şimdi Cevat. Cevat Ali'ye doğru. Karşısında Nazım var. Ali içeriye Mahsun geldi. Arkasında Özkan var. Şimdi Özkan. Açtı oyunu Mahsun. Karşısında Ercan var. Mahsun arkadan da sıkıştırma geldi. Mahsun'a top kaybı geldi orada. Ercan. En terste. Yener gelişine vurdu. Enver başarılı. Yener gelişine sert vurdu. Enver hata yapmadı. Şimdi Mahmut. Döndü tekrar. Yener. Mahmut. Mahsun var karşısında Mahmut'un. Yener. Sıyrıldı Mahsun'dan. Cevat var karşısında şimdi. Döndü. Mahmut gelişine vurdu. 3 oldu. Yine ayağa paslaşmalar Limangücü takımından. Mahmut gelişine sert ve düzgün bir vuruşta Limangücü takımını yeniden öne geçirdi. Skor 3-2 oldu. Ali dribbling halinde. Ali gidiyor. Ali. Kaleci Mehmet'te kaldı o top. Ercan.
Abi adam orta sahadan yürüyerek geldi bakın. Hadi abi 3-2.
Ercan. Güzel hareketler Ercan'dan. Pasını verdi Vedat'a. Vedat vurdu. Fark 2'ye çıktı. Ercan'ın çabası. Vedat'ın golü. Skor 4-2 oldu. Ali. Vedat'ın baskısı var önde Ali'ye. Ercan da dahil oldu o baskıya. Özkan topun kontrolünü sağlayamadı. Kaleci Mehmet.
Başlat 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 orada.
Şimdi Yener.
Ters ters. Ver ver abi, ver abi. Al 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 al. Yener abi.
Nazım. Yener.
Gel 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 gel. Şimdi.
Yener. Mahmut. Ali ayağını soktu orada. İkili sıkıştırma, topu kazandılar orada. Ancak geri kaybettiler. Yener tek oynadı. Ercan sıyrıldı. Çevirdi içeriye. Cevat'tan kritik bir müdahale orada. Ercan çevirdi içeriye. Kritik müdahale. Arka direkte. Mahmut kontrol etti. Çekti şutunu. Enver ilginç bir pozisyon. Ve top ağlara gitti. Çok çabaladılar çıkarmak için. Enver'in müdahalesi, Cevat'ın çabası derken Mahmut yeniden tamamladı orada topu. Farkı 2'ye çıkardı. 3'e çıkardı. Skor 5-2 oldu.
Hadi hadi hadi. İyi misin Ercan abi?
Evet.
Devam mı? Abi misin? Abi iyi misin? Tamam tamam devam et, devam et.
Şimdi Yener. Mahmut.
Ya çok havadan atıyorsun abi.
Tekrar Yener. Nazım. Mahmut. Ortada Ercan buluştu topla şimdi. Döndü Ercan. Sağına doğru çekti topu. Yener'in koşusu var. Ona doğru kaleci Enver. Verdi şimdi Özkan'ın koşu yoluna. Özkan çizgide çaprazdan vurdu. Out. Ercan. Mahmut'a verdi. Mahmut kaleci Enver kalesini terk etti. Direkt kaleye vurdu. Out. Vedat. Vedat Mahsun ayağını soktu. Enver tuttu topu oyun alanında. Sıyrıldı Vedat'tan Enver. Uzun oynadı Ali. Ali sıyrıldı rakibinden. Serbest vuruş Yener'in yaptığı müdahale. Ali kullanacak. Arkaya doğru kaldırdı ve barajdan döndü o top. Köşe vuruşu Limangücü kullanacak.
Gelsene kalene abi. Bak oradan biri vuracak, gol olacak. Gol aramıyoruz ki abi.
Ercan, Enver hemen başlattı oyunu. Ali sağındaki adaşı Ali'yi gördü. Çaprazda attı, çekti soluna, şut açısı aradı. Bulamadı o açıyı. Savunma kalabalıktı orada. Nazım döndü geriye. Mahmut tekrar Nazım. Mahsun da baskıya dahil oldu. Nazım çıktı oradan. 2'ye 1'ler. Verdi pasını. Ercan karşı karşıya gerilerden Yener geldi vurdu. Kaleci Enver başarılı pozisyonda gol izni vermedi. Ercan kullanacak köşe vuruşunu. Ali'de kaldı o top. Dribbling halinde Ali 2'ye 1 geliyorlar. Ali vurdu. Mehmet müthiş çıkardı. Atan devamında bir şut direkten döndü. Ali vurdu. Mehmet çıkardı. Şimdi Ercan çıkardı. Nazım vurdu. Top ağlara gitti. Bayer Gümrük kaçırdı. Limangücü atan devamında golü buldu.